لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم يا عباد الله بتقوى الله وطاعته. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله. كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Değerli Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona ihanet etmez, ona yalan söylemez, onu yüzüstü bırakmaz. Her Müslümanın ırzı, malı ve kanı bir diğer Müslüman için dokunulmazdır. Muhterem Müslümanlar, bugün 15 Temmuz, bundan tam 6 yıl önce bugün ülkemiz tarihin şahit olmadığı korkunç bir ihanet ile karşılaştı. Sureti haktan görünerek yıllar yılı milletimizin tüm maddi ve manevi değerlerini istismar eden, dış güçlerle, şer odaklarıyla işbirliği yaparak pek çok alanda güç sahibi olduktan sonra bu gücü kendi menfaatleri için kullanan bir yapının nasıl bir ihanetin içerisinde olduğu ortaya çıktı. Anlaşıldı ki bu ihanet şebekesi FETÖ yarım asırdır kardeşi kardeşe kırdırmanın sinsi planlarını yapmış. Gençlerimizi ailesinden koparmaya çalışmış. Yüreklerinden vatan sevgisini, millet olma bilincini ve ümmet olma şuurunu söküp atmak için çaba göstermiş. Tarih boyunca nice ihaneti feraset, cesaret ve fedakarlığıyla aşan aziz milletimiz Allah'ın nusret ve inayetiyle bu işgal girişimini de geçit vermedi elhamdülillah.
Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Mümin bir delikten iki kere ısırılmaz. O halde bir daha 15 Temmuzlar yaşamamak için her birimiz sorumluluğumuzun farkında olalım. Yüce dinimiz İslam'ı sahih ve güvenilir kaynaklardan öğrenelim. Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde, sünnet-i seniyyenin örnekliğinde bir hayat yaşayalım. Çocuklarımızın dini bilgiyi doğru yöntem ve metotlarla ehil kişilerden olmasına özen gösterelim. Yüreklerinden vatan sevgisini, millet olma bilincini ve ümmet olma şuurunu söküp atmak isteyen şer odaklarına fırsat vermeyelim. Ülkemizi fitne ve fesada sürüklemek isteyenlere karşı yek vücut, tek yürek olalım. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız geçmişte olduğu gibi bugün de toplumsal varlığımızı, milli birliğimizi, huzur ve kardeşliğimizi bütün menfaatlerin üstünde tutarak hizmetlerini sürdürmektedir. Cami ve Kur'an kursları, gençlik merkezleri, aile ve dini rehberlik büroları vasıtasıyla Kur'an ve sünnete dayalı sahih dini bilgiyle milletimizi buluşturmaktadır. Hutbeler, vaazlar, seminerler, konferanslar, yazılı ve görsel yayınlarla aziz milletimizin dini hayatına rehberlik etmektedir. Yüce dinimiz İslam'ı ve onun muazzez değerlerini istismar eden yapılarla mücadeleye kararlılıkla devam etmektedir. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicara. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Ayeti gereğince başta çocuklarımız, gençlerimiz ve ailelerimiz olmak üzere toplumun bütün kesimlerini her türlü şiddetten, hurafeden, aşırılıktan, zararlı alışkanlıktan ve dini istismardan korumak için var gücüyle gayret göstermektedir. Aziz Müslümanlar, gün farklılıklarımızı zengin kabul ederek milletçe kenetlenme ve geleceğimizi birlikte inşa etme günüdür. Gün Şahsi emelleri için dini istismar edenlerle samimi gayret içerisinde olanları feraset ve basiretle birbirinden ayırt etme günüdür. Gün aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize vefa günüdür. Hutbemi bitirirken geçmişten günümüze vatan, millet ve mukaddesat uğruna fedai can eyleyen aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla yad ediyoruz. Değerli kardeşlerim, namazdan sonra yurt içinde ve yurt dışında inşaatı devam eden camiler ve Kur'an kursları için yardım toplanacaktır. Allah-u Teala yapmış olduğumuz yardımları kabul eylesin. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem: "Et-tâibu minez-zembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekümü't tevfîk. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm.